Evet, abilerimiz bize Yozgat'tan geldi. Resul Başkanımızın e, vesilesi üzerine Kia Sorento araçlarını getirdiler bize. Dört enjektörünü söktük arkadaşlar. E, fazla püskürtme olduğunu tespit ettik. Dördün revizyon işlemi yapıldı. İnşallah biraz sonra abilerimizi uğurlayacağız Allah'ın izniyle. Evet abi, ne düşünüyorsunuz abi Resul Başkan'la ilgili, arabayla ilgili?
Abi öncelikle Resul Başkan'a çok teşekkür ediyorum.
Biz de biz de abi.
Ee, ilgi ve alakasından dolayı.
Milliyetçiliğinden dolayı.
Aynen.
Çok milliyetçi, evet.
İkincisi elinize kolunuza sağlık.
Eyvallah abi.
Şimdi aracımıza Allah nasip kısmet edip de binip gidersek arkanızdan dua edeceğiz.
Evet abi.
Bütün gruptaki arkadaşlarımızı da buraya bekliyoruz.
Allah razı olsun abi. İnşallah günde de kullanın abi.
Hızal Pompa olarak e, güvenin adresi diyebilirim.
Allah razı olsun abi. <laughs> Eyvallah abi. Çok sağ olun abi. Bir de şöyle aracını çekeyim abi. Evet, aracımız bu arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi şu anda takılma işlemi gerçekleşiyor. Dört enjektörümüzün de arkadaşlar püskürtmeleri tabii normal, araç iki yüz yetmiş binde ilk kez sökülüyor. Aşınmalar normal zaten. Çıkma orijinal enjektör e, parçalarını bularak şu an revizyon işlemini makinemizde güzelce yaptık. Montaj işlemini şu an yapıyoruz. İnşallah abilerimizi Allah'ın izniyle güzel güzel buradan uğurlayacağız. Resul Başkanım sana da çok selamlar olsun. Allah'a emanet. Heh.